Gel bakalım. Size iyi seyirler. Bana bol şanslar. Umarım istediğimiz gibi bir katlama olur. Hadi bakalım. Dostlar bugün ikinci, üçüncü denemem. Yani farm atarak girmeye çalıştım. Fakat olmadı. Yüksekten atmadığın sürece burada farm atmanın bir anlamı yok gerçekten. Müdahale. O yüzden farklı yere geçtim. Satın alarak başlamak daha iyi geldi. Baksana fena değil. Çarpan görüyoruz en azından. E kendini telafi etti. Severiz. Uzatmamız da var. Hadi bakalım. Çarpanlar güzel gözüküyor derken elli var. elli var da takla kötü. Bir uzatma daha gelecek herhalde. Geldi. Ya bu kadar uzatmanın etkisini bazen görüyoruz. Bazen de gram fayda etmiyor. Ne iki yüz x ödedi neredeyse. Devam et bakalım. A dokuz tipinimiz var. Yeni başlamış gibiyiz oyuna dostlar. Devam. Çarpanlar güzel. Zaten küçükten aldığımız için bu çarpanları atması şaşırtmıyor. Atacak abi. Zaten doğru düzgün combo yapmıyor. Baksana iki seksene otuz altı çarpan var. Şuraya çıktığımızda göremiyoruz maalesef. Uzatma veya çarpan diyecektim. Uzatma şekeri attığında çarpanı atmıyor maalesef. elli x var. Hadi oğlum şurayı bir değerlendir artık be. Benim çarpanları boş harcıyoruz var ya. Sizler nasılsınız dostlar? İyisinizdir umarım. Güzel patladı. Harikası. Devam et. Yeşil gelir mi? Çok güzel geldi. İndir oğlum. Oy! Harikasın. Harikasın oğlum. Harikasın. Çok güzel oturdu. Başlangıç için mükemmel. Dostlar. yedi yüze beş bin dört yüz. Bunu her zaman yapmaz oyun. Bunu yaptı yaptı da bir tık düşürelim.
İyi mi yaptı, kötü mü oldu? Oyun sonu göreceğiz, karar veririz. Hadi bakalım. Çünkü hızlı başladığımız oyunlarda genelde hızlı düşüyoruz. Umarım öyle olmaz. Neyse oyunumuza bakalım ya. X var. Yine elli x var. Abi acayip elli x atıyor. Ama bir türlü güzel bir komboyu atmadı. Kalplere gelseydi var ya. Dik deşik ederdik bu oyunu. Son spin. De. Sweet Bonanza'nın gerçek yüzü bak. seksen lira ödedi. sekiz yüzden alalım mı? Sen yedi yüzle başladık. Devam abi. Böyle ılık ılık devam edelim. Yani full kasa girmeden şu kasayı başlangıçta iki üç katına katladık bile. Umarım böyle devam eder de. Yine yüz x. Ne kaçtı. Yalnız bir yakalarsak sağlam yakalayacağız gibi duruyor ama. Üzüm. Çarpan çok da iyi değil. Haydi oğlum. Son dört spin. At artık. Yap bir şeyler daha. Var mı çarpan? At artık oğlum. on x. üç yüz daha geldi. Tamam, kendini ödedi ya. Spinimiz mi kaldı? Bir tane daha varmış. Boş geç. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok dostlar. altı binimiz var hala. Şöyle yapalım. Yine arttıralım ama çok uçmayan. dokuz yüzden. Gel bakalım. Ya şu an var ya, yüksekten almamak için kendimi zor tutuyorum gerçekten. Alacağım. Bir de dedim ya, hızlı da düşebiliyoruz diye. Biraz temkinli gitmeye çalışıyorum. Devam et. Çarpan lazım. Ya şöyle sağlam combo atsa, yapsa çarpanı atacak gibi duruyor. Sürekli de uzatma görüyoruz abi. dört şeker var. Zaten bir şey ödemedi. Telafi eder bu şekilde. yirmi x var. Evet.
Premium bir sembol patlatmamız lazım. Şöyle mor olur, mavi olur. Zaten en kralını patlattık dostlar. Kalpleri patlattık. Ama bir tane daha lazım. on iki spin. Yine uzatma mı geliyor? Çarpan ver oğlum buraya. Morları ver, çarpanı ver be. Morlar be. Buradan ne geldi? Yine kendini ödedi sayılır ya. Son spin. elli x, yine elli x var. Ama bir türlü tam oturtamadık şunu ya. bin iki yüzden gel. Yavaştan çift tanelere çıktık bakalım. Buraya nasıl ödeyeceğim? Kalpler altıda. Bayağı boş geçti. on üç spin. Yiyecek herhalde ya. on spin. Çarpan güzel. Ama fena. on spinde telafi etmeye çalıştı, olmadı. Böyle düşelim ya. Binden alalım. Gel bakalım. dört binimiz var. Olmadı. Bu sıralarda gerekebilir dostlar. Bir full kasa yaparız. Sıkıntı değil. Ya da ödemezse. Kalp bak. altı yedide kaldı kalpte. Devam et. Mavi. Mavi de gelir mavi. Güzel. Harikasın. Çok iyisin be. Çok iyisin oğlum. Sonunda oturdu. yüz x'i sonunda oturttuk be. Harikasın. Var mı bir tane daha? Güzel güzel. Oyun keyfinde dostlar. on bini gördük. Daha dört spinimiz var. Güzel sembol. Devam eder. Harikasın oğlum, harikasın. Harikasın. Uzatmamız da var. Oh be, keyfimiz yerine geldi. Hadi bakalım.
Bir tane daha lazım bak. Acayip patlatıyor. Morları acayip patlatıyor. Var mı yeşil? Ne kaldı? Bir uzatma daha geldi. Var ya bir yirmi beş otuz spin atacağız. Attık zaten de yirmi beşi. Yine morlar. Çarpan lazım. Dörtlü olmaz. Olmaz. Ya bir şey varmış gibi şu uzatmayı da atıp duruyor ya artık. Harbi sıktı. Harbiden sıktı. Ödeyeceksen öde işte. Yine yedi bin mükemmel. Ama potansiyel var zaten şu an oyunda. Her an bir şeyler daha yapabilir. Onun peşindeyim. Artık uzatma vermesin ya. Haydi son beş spin. Gönder gelsin. Gönder gelsin. Son üç. Abi bütün çarpanları harcadık zaten. Ne fena değil. Ne oldu kasamız? on bir bin. Güzel. Bine mükemmel ödedi dostlar. Şöyle bir farm atalım mı? Ben çünkü ne yapacağımı bilemedim. Çifte şansımızı açtık. Bir on tur atalım bakalım. Yine yedi bin ödemişken kasamız da on bir on iki bini görmüşken yani bir tık düşürmek artık saçma geliyor. Bu tarz durumlarda farm atıyorum. Oyuna bir değişiklik gelsin. Çok fazla uçmadan, kasayı da düşürmeden iptal ederiz olmadı ya. on binin altına düşürmesin. Hadi be. Şöyle yapalım, ikiye bölelim. dört ve altı var. altıdan alalım mı? Gel bakalım. Alalım ya. Şunu da kapattım. Olacaksa olsun. Zaten dört bin kenarda var dostlar. En kötü buradan eşek değilse iki bin öder ya. Zaten girişte iki yüz ödedi. Güzel. Ama burası çok hızlı olmayabilir az önceki gibi. Dedim ya, yükseğe çıkınca oyun biraz değişmeye başlıyor. Yükseğe mükemmel ödüyor. Yüksekte de tabii ki mükemmel ödediği zaman var da denk getirmek lazım.
Son spin. Tamam, burası olur. Harikasın. Devam et. Güzel. Güzel güzel güzel. İyi, altıya sekiz ödedi. Var mı bir şov daha? Son spin'de yaptı güzelliğini ya. on iki bindeyiz dostlar. Bir altı daha girilir. Gel bakalım. altıyı sevdim. Son spin'de de olsa boş göndermedi bizi. Mavi mavi. Ya burada tekli rakamlar var da beş falan da olsa aslında iyi olabilirdi. Sürebilirdik ama dörde düşmek de altı ile dört arasında biraz fark var. yedi de yok. altıdan tekrardan altı yapacağız ya. Abi aynı yerden aldık aldık ama var ya. Ödemezse harbi pişman eder. Öde oğlum buraya, öde. Haydi. Kasa yine dibi gördü var ya. Uzar. Atla artık be. Hayda. on iki spin. Buradan olur mu? kırk çarpan var. Ne oldu da. Akla devam etmedi. Son spin. Karpuz geliyor. Güzel. Aklamız güzel. beş, üç bin daha geldi. Güzel güzel. Sıkıntı yok. altı bin on bin. Şöyle yapalım. Biraz farm atalım yine. Ardından on binde yapıştırırız. Bu sefer çifte şansı açmadım. Isıttım ya. on bine hazırladım oyunu ama oyuna girerse de okeyiz. Güzel patlıyor. Gel bakalım. iki bin kasayla on binlik satın alıma kadar geldik. Hadi bakalım. Güzel başlangıç. Güzel başlangıç da çarpan yok.
Ya başlangıçta en azından satın alırken aldığının üçte birini falan ödese bu el ortalama on kez yaşasan dokuzunda fazlasını ödüyor diyebilirim. Bayağı boş geçti. Hadi oğlum, son spin'e kadar umudumuz var zaten. Karpuz. Çok güzel. Hadi be. Oralara bakar mısın? Son spin. Uzatma gelebilir. İyi olur gelirse. Harikası. Mavi de geliyor. Çok güzelsin. Ver oğlum bir çarpan daha. Bir çarpan daha ver. Bir çarpan daha ver. Uzatma var. Devam et. Harikası. Çarpar mı? Nice. Nice. Oh be. Dostlar on yedi on sekiz bini gördük şu anda. İki tane daha patlatırsa yirmi bini de görürüz. Burada kaçarız. Orada bir inceden çarptı herhalde. dört şeker geldi. sekiz yüzde on iki x on yedi bin yapmıyor. on sekiz bin burada bırakacağım dostlar. iki bin ile geldik. Yaklaşık dokuz on katı. Mükemmel bir katlama oldu. Siz de keyifle izleyip videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, ayrıca aşağıya yorumlara güvenle oynadığım siteleri paylaşacağım. Hepinizi Telegram adresime bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.